Afiyet bal olsun. Allah bereket versin.
Abi öncelikle hoş geldiniz. Müşterilerimize ilk önce çorba sunduk. Çorba ile başladık. Günlük beş altı çeşit çorba çıkıyor burada. Ayak paça, et paça, kelle paça, ezogelin, mercimek. Bu şekilde devam ettik. Müşterilerimizin yoğun istek üzerine günde iki tane yemek koyuyorduk. Kuru fasulye, musakka, kavurma, güveç. Bu talepler yoğun olunca yemek çeşitlerimizi çoğalttık. Yani günde dört tane beş tane yemek çıkıyor. Mesela bugün yemeklerimizden nohut var, karnıyarık var, patlıcan kebabı çıkıyor, güveç çıkıyor, tandır kebabı çıkıyor, Arnavut ciğeri, ciğer yani, kuzu haşlama. Her gün değişik değişik çıkartıyoruz abi. Aynen abi, her gün değiştiriyoruz. Yani iki tane, üç tane, iki tane, üç tane bu şekilde müşterilik isteklerine göre yemeklerimizi de değişik olaraktan çıkartıyoruz. Güzel oldu abi, memnun kaldı insanlar. Yani daha önce burada sulu yemek yoktu. Yoğun istek oldu. Bize sundular, teklif sundular. Biz de teklifleri değerlendirdik. Şu anda üç tane, dört tane yemeğimiz çıkıyor. Abi ilk başta nohut çıkarttık. Mesela sebze türlü çıkarttık. Patlıcan kebabı çıkarttık. Müşterilerimize dedi ki ya kavurma olsun, güveç olsun, sebze kızartma olsun, karnıyarık olsun, taze fasulye olsun. Her gün değişik değişik çıkartıyoruz. Sabahleyin beşte çorbalarımıza başlıyoruz. Akşam beş altıya kadar çorbalarımız, yemeklerimiz kalmıyor zaten. Yani yoğun istek üzerine sürekli çıkartıyoruz, değiştiriyoruz.